yapıyoruz ne pahasına olursa olsun Barca'yı bulacağız. Teşekkür ederim sağ ol. Beni 24 saat arayabilirsiniz. Ben de sizi bizzat bilgilendireceğim. Saygılar efendim. Yok mu bir haber? Şu Timci'nin cenazesinden yok mu? Derken? Aç aç, hoparlörü aç. Camiye gelen bütün araçlar kontrol edildi. Şüphe uyandıracak bir durum yok. Eve mi geçiyorlar doğaya Mevli'de? Ufak ufak hareketleniyorlar. Tamam bak biz eve geçeceğiz. Sen ortalıkta dolaşma fazla. Hadi sen git telsiz mersiz tim kıyafetlerini al. Hadi. Amirim. Neyin peşindesin? Hiç amirim şu... Uh... Hani dün akşam çatışmada öğrendiğimce onun silah arkadaşları var. Tabii ne tarafta olursan ol, silah arkadaşları mühim. Telsizler, kıyafetler diye bir şeyler diyorsun. O nedir? Bana lazım onlar. MKC. Sakın ola ki bir şey bulursan kendi başına bir iş yapmaya kalkma. Bana haber vereceksin. Emredersiniz amirim. Bu arada Feridun amcaya bir haber vermedim. Boş yere ümitlenmesin diye. Aferin. Doktor meselesini de geçiştirdim. Zannetme ki benim dikkatimden kaçacak. Sen şimdi gittikten sonra arkandan arayıp öğreneceğim her şeyi. Tamam. Aslında tahmin ettiğimizden yüzde kırk daha ilerideymiş. Daha hızlı olacak her şeyi. yani. Her şey. O kadar kötü. Nilüfer. Abi. İlfer ne yapıyorsun sen? Komiserim cinayet mahallinde bulundu. Ne cinayeti ya? Ne yapıyorsunuz ya? Kardeşim bu benim çözsenize. Çöz, çöz. Ne oluyor? Taksiciyi buldum. Beni kaçıran taksiciyi. Ya sana haber verecektim gerçekten. Telefonumu çalmışlar. Adam mekandan çıkıyordu. Takip etmezsen bir daha bulamam sandım. Sonra beni kaçırdı. Bir daha kaçırdı. Abi Barca ile ilgili bir şey bulurum sandım. Ya buldum da gerçekten ya. Niye gelip bana söylemiyorsun ha? Ben adamla konuşurum belki Barca şu an yanımızda. Deme öyle. Ne deme öyle demeyince olmuyor mu? Abi var mı istersen korkmuş zaten. Oğlum sana mı soracağım kardeşimle nasıl konuşacağımı? Hayır. Geç geç arabaya geç. Bağla bağla. Komiserim. Kodese kodese atın. Abi. Ne abisi? olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.